Evet, geçen hafta Perşembe günü başlayan yangın nihayet bugün Perşembe 8. gününde son buldu. Emeği geçen başta orman işçilerimize, itfaiye personelimize, köylülerimize, gönüllülerimize, farklı illerden buraya bize destek olmaya gelen tüm belediye çalışanlarına, orman işçilerine çok teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde nihayet bu yangının önüne geçip söndürebildik. Şu anda soğutma çalışmalarımız tüm bölgelerde, yanan bölgelerde devam etmekte. Ve yaralarımızı da hızlıca sarmak için şu anda da ben kendim Osmaniye'ye geldim. Osmaniye köyümüze geldim. Burada sahada yerinde bir takım tespitleri yapıyoruz ve hızlı şekilde yaralarımızı sarmaya başladık. Ancak bundan sonraki süreçte hepimize düşen bir görev var. Malum yaşadığımız şey ortada. Ağaçlarımızı kaybettik. Orada yaşayan canlılarımızı kaybettik. Bundan sonra her birimiz, her şeyden önce bir birey olarak çok daha fazla dikkatli olacağız ve çevremize çok daha fazla sahip çıkacağız. Burada sadece resmilerde değil, her bir bireyde, her bir yurttaştadır görev. Bu bilinçte ben bundan sonra inanıyorum ki Marmaris yaşayanları daha da kendi topraklarına, ata topraklarına sahip çıkacaktır. Bu konuda da zaten sizlere olan güvenim sonsuz.
Burası Milas, Ören, Kemerköy Termik Santrali'ne birkaç kilometre kala Çatak mevkisindeyiz. Yangın termik santralden sonra Gürceğiz, Akçakaya, Bayır mahallelerimize de ulaşmış durumda. Acilen buraya destek, daha çok destek, yangın söndürmeye yönelik daha çok destek yapılması gerekir.
Saat tam 18.45, 5 Ağustos. Yangın hızlıca Kemerköy Termik Santrali'ne doğru ve elbette Muğla'ya doğru yürümekte. Mutlaka çok acil daha fazla helikopter, daha fazla uçak.
Helikopterlerin çalıştığı zaman, uçakların sulama yaptığı zaman, suları döktüğü zaman yangının nasıl kontrol alındığını gördük. Burada üreticiler de perişan, vatandaş da perişan ama yangın hızla Muğla'ya gidiyor. Acil destek ama destek uçak desteği, helikopter desteği. Bir tane helikopter geliyor, uçak 2 saatte bir geliyor, yetmiyor. Acil destek lazım.
Yaklaşık 6 gündür devam eden orman yangınları Akbelen'e çok yaklaşmış durumda. Sabah erken saatlerde yoğun bir toz bulutunun içerisine uyandık.
Bütün çadırlarımızın, bütün eşyalarımızın üzerinde bir kül tabakası vardı. Yangın Ören'deki termik santralden buraya yaklaşık 20 kilometre mesafede ama Fesleğen Yaylası'nın ucundan işte kuş uçuşu 6-7 kilometre mesafede maalesef. Yani yangının her iki ucundan da Akbelen'e doğru bir tehdit devam ediyor. Duyduğumuz haberlere göre termik santraldeki yangın söndürülmüş. Ancak hala öğrenemediğimiz şey Milas-Ören Karayolu'nun kuzeydoğu kısmına geçen, yani termik santralden yola atlayarak geçen yangının kontrol altına alınıp alınmadığı, bu yangının bir 5 kilometre ötedeki santralin kömür stok alanına ulaşıp ulaşmadığı, ulaşması durumunda ortaya çıkacak çevresel felaketin boyutları. Bu konularla ilgili yetkililere sosyal medya aracılığıyla, milletvekilleri, yetkililer aracılığıyla soru sormaya devam ediyoruz ama şu ana kadar herhangi bir açıklama yok. Duyduğumuz kadarıyla Yeniköy Termik Santrali'ne de Fesleğen Yaylası üzerinden yangın baskısı devam ediyormuş ve santralin kömür stok alanına ulaşıp ulaşmadığı, ulaşması durumunda ortaya çıkacak çevresel felaketin boyutları. Bu konularla ilgili yetkililere sosyal medya aracılığıyla, milletvekilleri, yetkililer aracılığıyla soru sormaya devam ediyoruz ama şu ana kadar herhangi bir açıklama yok. Duyduğumuz kadarıyla Yeniköy Termik Santrali'ne de Fesleğen Yaylası üzerinden yangın baskısı devam ediyormuş ve önlemler alınıyormuş. Açıkçası burada da dün akşamki patlama riski vesaire gibi sorularımız hala aklımızda, bizim için endişe verici noktalar olarak duruyor. Önemli olan halkın zamanında boşaltılabilmesi, doğru bilginin doğru zamanda gelmesi. Ancak şu ana kadar Ören'le İkizköy arasındaki tüm köyler boşaltılmış olmasına rağmen İkizköy'ün tahliyesine dair herhangi bir adım atılmadı yetkililer tarafından. Biz de nöbet alanında İkizköylü dostlarımızla birlikte bekliyoruz. Yaklaşmakta olan yangın nedeniyle olduğunu tahmin ediyoruz. Açıkçası alana ve İkizköy'e sadece gece yarısını geçtikten sonra muhtar ve jandarma geldi. Ancak sorularımızı cevaplamadı. Sadece tahliye etseniz iyi olur dediler. Nasıl tahliye edeceğiz? Hayvanları köylüler nasıl uzaklaştıracaklar? İnsanlar nasıl taşınacaklar? Nereye gidecekler? Buna dair de hiçbir bilgi verilmedi. Dün akşamki bu şeyden sonra da, açıklamadan sonra da İkizköy'e ulaşan herhangi bir bilgi yok. Bizi endişelendiren Kemerköy Termik Santrali'nin kömür stoklarının yanması ve buradan çıkacak olan yoğun toz ve sülfür dioksit gazları, yani ciddi halk sağlığı sorunlarına yol açacak. Ve aynı zamanda termik santralde eğer asbest kullanıldıysa yalıtım malzemesi olarak yangın esnasında bu asbestin atmosfere karışmış olması riski. Bu konularda acil bir şekilde yetkililerden cevap bekliyoruz.
Şu anda Akbelen Ormanı girişindeyiz. Milas İkizköy Mahallesi'nin Akbelen Ormanı girişindeyiz. Ormanın bulunduğu noktadan Ören tarafına baktığımızda çok yoğun bir toz bulutu var gökyüzünde. Bu sabah zaten çadırlarımızın, arabalarımızın üstüne de ciddi şekilde kül yağmış halde uyandık. Termik santralin yangınının söndürüldüğü söyleniyor ama hemen bir 5-6 kilometre ötedeki kömür stokuna yangının ulaşıp ulaşmadığına dair resmi bir bilgi, açıklama yok. Ne valilikten, ne YK Enerji'den, ne de sendikadan bu bilgilere ulaşabiliyoruz maalesef. İkizköy'e kadar olan mesafedeki bütün köyler yol boyunca boşaltılmış. Bu boşaltmanın Kemerköy Termik Santrali'ndeki yangın ve onun 7 kilometre kuzeyinde yer alan yine Milas Ören Karayolu üzerindeki Yeniköy Termik Santrali'ne yaklaşmakta olan yangın nedeniyle olduğunu tahmin ediyoruz. Açıkçası alana ve İkizköy'e sadece gece yarısını geçtikten sonra muhtar ve jandarma geldi.